Sevgili seyirciler, bugün Gassal Fatma Ökmen'le beraberiz. Fatma Hanım, Fatma Hocam desem siz ilahiyat mezunu musunuz hocam?
Estağfurullah. Evet, İmam Hatip ve İlahiyat mezunuyum.
İlahiyat mezunu. Dolayısıyla Fatma Hocam çok rahatlıkla diyebilirim o zaman size.
Estağfurullah. Tabii ki.
Şimdi aklıma şu geldi, yani gassallık mesleği gerçekten çok ilginç bir meslek.
Evet.
Nereden aklınıza geldi? Herhalde hayaliniz değildi gassal olmak.
Yani hayalim değildi ama daha öncesinde Kur'an kursu öğreticisiydim Fahriye olarak.
Evet.
Ee, sonra bulunduğum ilde herkes beni tanıdığı için onlardan teklif geldi böyle bir şey. Bana yakıştırmışlar sağ olsunlar. Ben de e, dedem, amcam hepsi imam. Onlar benim hocalarım zaten, beni yetiştirenler.
Evet.
E, onların isteği üzerine, kendi isteğim üzerine bu işe başladım. E, başladığım ilk gün tabii ki biraz tedirgin oldum ama sonrasında vazgeçemedim.
Yani dolayısıyla siz hem, hem eğitimli hem alaylı derler ya.
Öyle, biraz öyle, evet.
Hem büyüklerinizden gördünüz hem de eğitim aldınız.
Gördüğüm için.
Şimdi tabii e, gassallık gerçekten çok ilginç bir meslek olduğu için soracağım. Yani e, ilk gassallığa nasıl başladınız? Mesela kaç yaşındaydınız ilk başladığınızda?
İlk başladığımda on iki yıl oldum başlayalı. yirmili yaşlarımdaydım.
yirmili yaşlarda, ya çok ilginç ya, çok genç yaşlarda.
Başladım. Hı hı. Evet.
Ya o yaşlardaki insanların başka hayalleri vardır, başka şeyler yaparlar.
Ya biraz maneviyatla ilgili diyelim. Ben maneviyata çok düşkünüm. Dua almayı çok seviyorum. En fazla herhalde bu işten dua alınır diye düşündüm. O yüzden başladım.
Evet, ne güzel, Allah razı olsun. Peki ilk yıkadığınız ölüyü hatırlıyor musunuz?
Evet, hatırlıyorum. Öncesinde morg daha henüz kurulmamıştı. Ee, bazı yerlerde biliyorsunuz araçta yıkanıyor cenazeler. İlk cenazemi arabada yıkamıştım. Yıkama aracımız vardı. Ee,
Niye? Şey yok muydu? Gasilhanede yok muydu?
Gasilhanede bazı e, cenaze yakınları ev önünde yıkanmasını da istiyorlardı. O zamanlar vardı araç, e, sonradan kalktı ama e, cenazemi arabada yıkamıştım ve Cenab-ı Hak bu işi bana nasip edecek ki ilk cenazem çok güzeldi.
Ha. Hmm.
Çok nur yüzlü bir teyzeydi. Mis gibi kokuyordu. Bir şey de yoktu. Eceliyle vefat etmişti. Hiç zorlanmadım diyebilirim. Sonrasında tabii ki çok zor şeyler yaşadım ama ilk cenazem çok güzeldi.
Tek başına mı yıkadın? Yanında kimse var mıydı?
Cenaze yakınından bir kişiyi alıyorum. Ya sadece kızı vardı.
Hayır, ilk yıkamada da e, yalnızdınız.
Tabii ki. Evet, yalnızdım canım.
Ay, vallahi korkmadınız mı peki? Ne hissettiniz o anda?
Ya dediğim gibi bu işlerin içerisinde olduğum için çok korku olmadı. Maneviyatla ilgili. Ben de seviyorum bu işi. Korkmadım yani, hiç korkmadım.
Evet. Şimdi e, mesela kefenleme konusunda e, nedir yani farzları nedir kefenlemenin? Olması gerekenler nelerdir?
E, kefenleme şöyle, erkeklerde üç parça, lifafe, izar ve kamis.
Hı.
Kadınlarda beş parça, göğüs örtüsü ve başörtüsü fazlalık olarak oluyor. Beş parça şeklinde kefenliyoruz.
Evet. Bugüne kadar sayı biliyor musunuz kaç kişiyi yıkadığınızı?
altı bin civarı. Ya on iki yıldır olduğu için yani son, son dört seneye kadar sayıyordum.
Evet.
Hatta yazıyordum isimlerini falan.
Bu pandemiden dolayı, pandemide tabii her gün çok cenazemiz olduğu için e, sayamadım ama altı bin küsür civarı cenazem oldu yıkadığım.
E, pandemideki cenazeleri nasıl yıkadınız o dönemde?
Şöyle, e, aslında yıkanması zaruri değildi, yani zorunlu değildi.
Hı hı.
Teyemmüm de yapılabiliyordu. E, büyüklerimiz hani çalıştığım yerdekiler hocalara bıraktılar, tercih meselesi. Ama ben çok şükür hiçbirine teyemmüm yaptırmadım. Gerekli malzemeleri üzerine işte tulumdur, maskedir, eldiven, önlemlerimizi alarak hepsini yıkadım.
Yıka, hepsini yıkadınız yani.
Hepsini yıkadım.
Gerekli görevleri yerine getirdiniz.
Evet, yerine getirdim.
Evet. E, tabii on iki yıl boyunca altı bin cenaze yıkadınız. Burada tabii çok ilginç anılarınız vardır.
Evet, mutlaka.
Karşılaştığınız birçok şeyler oluşmuş olmuştur tabii.
Evet.
Şimdi mesela kadınların e, protez tırnakları oluyor, ojeler oluyor, e, postişler oluyor, saç ilaveleri oluyor.
Evet.
Bunları ne yapıyorsunuz?
Şöyle e, çıkarılabilir vücuttan. Mesela ojeli olduğu zaman çıkarabiliyoruz. Makyajını temizleyebiliyoruz. Ama dediğim gibi dövmedir, protez tırnaktır, çıkarılmayacak şeylere bir şey yapamıyoruz.
Peki ne oluyor bu şekilde mi?
E, yani şöyle söyleyeyim. İnsan nasıl yaşarsa öyle ölür, nasıl ölürse öyle dirilir. Hani yaşarken önlemimizi almak lazım bu konuda.
Evet, her, her an e, dikkat.
Her an ölüme hazır olmalıyız. Ama dediğim gibi ojedir, e, makyajdır, bunları temizliyoruz. Takıları olsun üzerinde, bunları çıkartıyoruz ama çıkarılmayacak şeylere bir şey yapamıyoruz maalesef.
Mesela tırnak çok uzunsa tırnakları kesebiliyor musunuz?
Yok. E, insan öldüğü anda vücuttan bir kıl dahi koparılmaz. Tırnak kesilmez. Nasıl öldüyse öyle defnedilir.
Yani vücut temizliği, o tür şeyler hiçbir şekilde yapmıyorsunuz.
Hayır, hiçbir şekilde olmuyor. Dinimizde yok. Evet, öldüğü gibi.
Evet, bu aslında bizim için bir derstir. Her an ölecekmiş gibi bakımlı, tertemiz olmamız gerekiyor sevgili seyirciler. Buradan bunu anlıyoruz. Tabii bu arada e, mesela hiç intihar eden e, bir cenazeniz oldu mu?
Evet oldu. Birçok oldu ama benim aklımda kalanlardan bahsedeyim.
Hı hı.
seksen yaşında bir teyzemiz vardı. E, morga gittiğimde soruyorum tabii ilk etapta vefatı sebebini.
Hı hı.
İntihar dediler. Çok şaşırmıştım. Hani o yaşta acaba neye bu kadar sıkıldı da bunaldı da vefat etti diye. Çok üzülmüştüm o cenazede. İple kendini asmıştı. E, cenazeyi gördüğümde çok üzüldüm. E, sadece boynunda bir ip izi vardı. Dişlerini sıkmış, gözlerini sımsıkı yummuş bir şekildeydi. Başka bir izi yoktu. E, ama yaşından dolayı acaba ne derdi vardı aslı diye bayağı bir etkisinden kurtulamamıştım.
Tabii ben bile şu anda etkilendim. Öğrendiniz mi peki neden intihar ettiğini?
Yok, öğrenemedim.
Var mıydı? Evlatları var mıydı?
Vardı da pek hani o acılı halde oldukları için çok detaylı soramıyoruz tabii ki onları üzmemek adına.
Için. Evet. Şimdi e, cenaze geldiği zaman, yıkamayı aldığınız zaman içeriye birilerini alıyor musunuz?
Ee, aslında normalde birkaç kişi alınır ama dediğim gibi cenazeyi ne kadar az kişi görürse dinimizde o kadar iyidir. Ben sadece bir kişi almayı tercih ediyorum. Yakınlarından en yakını kimse. Ama yıkama e, abdestini aldırdıktan sonra su dökmek için tabii ki yakınlarını alıyorum içeriye.
Ya, Peki bu yakınlarla hiç böyle bir şeyle karşılaştınız mı? Böyle ilginç bir diyalog hiç var mı? Unutamadığınız bir diyaloğunuz var mı?
Ee, birkaç tane var. Ee, şöyle oldu, kefenleme sırasında başıma böyle bir şey geldi.
Hı hı.
Ee, çok tatlı bir insanlardı, kızları, gelinleri vardı.
Hı hı.
Kefenleme dediğim gibi beş parça hanımların başörtüsü ve göğüs örtüsü fazla.
Hı hı.
Ben kefenleme işlemine geçtikten sonra başörtüsünü taktığımda kızları dedi işte hocam neden başını örtüyoruz? Yaşarken hiç örtmemişti başını. Dedim ben dinimizde böyle uygun olduğu için örtüyorum.
Aa, ilginç.
Onlar da sonra anlayışla karşıladılar tabii ama ilk etapta şaşırıyorlar. O da bilmedikleri için sanırım.
Hmm, yani yaşarken başı açık, neden kefende başını kapatıyorsunuz? Bilmedikleri için.
Dinimizin gereği olduğu için onlara açıkladım. Onlar da güler yüzle karşıladılar.
Bir itirazları olmadı. Peki bu başörtüsü konusunda dışarıdan böyle farklı tülbent, yazma, böyle ilginç şeyler getirenler oluyor mu size?
Ee, şu düz beyaz tülbent olursa bunu kabul ediyoruz. Çünkü dediğim gibi dünyaya ait hiçbir şey olmayacak. Sadece beyaz kefen olması gerekiyor. Kenarları oyalı olursa bunu kabul etmiyoruz. Ben kefen takımından kestiğim için çok sorun yaşamıyorum o konuda.
Ama böyle getirenler oluyor değil mi?
Getirenler oluyor tabii ki. Onlara da gerekli açıklamayı yapıyorum.
Ben e, şeyi duymuştum, e, kadınlarda özellikle iç gömleğini yeşil ipekten yaparlarmış eskiden.
Hı hı.
Hiç öyle bir şey duydunuz mu veya yaptınız mı siz?
Şöyle e, köylere gidiyoruz biz e, aynı zamanda hem ilde hem köylere.
Evet.
Köydeki teyzelerimiz bir, bir gün gittiğimde baktım onlar kefenini kesmişler. Altına bildiğimiz hani eskiden tabirle don deniyor ya, dikiyorlardı.
Ha.
Dedim teyzeleri siz ne yapıyorsunuz? Kızım içine işte pijama dikiyoruz. Onlara anlattım güzelce. Yani iğne, iplik, dünyaya ait hiçbir şey olmayacak.
Hmm.
Sadece elbise olarak. Hatta kefen keserken makası bile iyice kesmiyoruz. Ucundan kesip elimizle yırtıyoruz. Eskiden bilmedikleri için yapıyorlarmış ama şimdi çok şükür hepsi, çoğu kişi öğrendi. Öyle, o şekilde olmuyor yani. Sadece düz beyaz kefen.
Yani o tür o tür bir şeyler yok şu anda dediniz.
Yok.
Evet.
Dinimizde yok.
Şimdi tabii yakın bir zamanda e, deprem oldu biliyorsunuz.
Evet.
E, depremde kayıplarımız oldu. Hepsine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Deprem bölgesine gidebildiniz mi?
Gideme, çok istedim gitmeyi ama bulunduğum ilde dediğim gibi tek hoca olduğum için oradakileri aksatmamak adına gidemedim. Ama e, bir sürü öğrencim, arkadaşlarım gitti. Hatta öğrencilerimle görüntülü konuştuk, telefon ettiler. Hocam ne yapmamız gerekiyor? Çünkü ta, e, tahmin edersiniz ki orada çok sıkıntılı e, cenazeler vardı.
Yani mesela e, insanlar o dönemde de çok bize sorular geliyordu. E, tam İslami kurallara göre e, defin işlemleri, kefen işlemleri yapıldı mı? Mesela bu konuda siz...
Yok, hayır, hepsi hepsi yapıldı. Dediğim gibi konuştuk biz birebir telefonla. Ben onlara anlattım. E, su varsa normal yıkandı. Su yoksa dinimizde zaruri hallerde biliyorsunuz teyemmüm de yapılıyor.
Evet.
Teyemmüm şeklinde yapıldı, kefenlendi, defnedildi. Bu konuda herkesin için rahat etmesini isterim.
E, Fatma Hocam, mesela yıkama anında böyle talepler oluyor mu? E, öyle.
Farklı olarak mı?
Evet, farklı olarak. Mesela ne, ne tür, farklıdan da kasıt nedir? Mesela ne talep ediyor yakınları?
Şöyle ben baştan tabii bunları araştırdım. Yani gassallık demek sadece o cenazeyi yıkayıp çıkmak demek değil. Bunun en ince ayrıntısına kadar dini konuda, manevi konuda araştırmak demek.
Hı hı.
Çok şükür hepsini araştırdım bildiğim için. Cenaze yakınlarından şöyle farklı bir talep geldi bana. Ee, sabun ve süngerle biliyorsunuz yıkıyoruz.
Evet.
Cenaze yakını işte bir gün dedi bana, hocam müsaade ederseniz sabununu alabilir miyim? Ya da yıkadığım sudan kalan suyu alabilir miyim? Ben baştan çok şaşırdım.
Allah Allah.
Yani ne yapacaksınız?
Şey mi? Yani ölüyü yıkadığını sabun ve suyu istedi, öyle mi?
Yıkadığım sabunu. Evet, onu istediler.
Aa, niye istedi? Ne yapacak? Hatıra mı saklayacak?
Sonradan hayır, sonradan anladım.
Yok. Ne yapacak?
E, araştırmalarıma göre bununla ilgili e, büyü yapıldığını öğrendim.
Ne diyorsunuz Fatma Hocam ya?
Maalesef, maalesef.
Yani orada birisi vefat etmiş.
Ve bu acılı halde hani düşünebiliyorlar.
Evet.
Ben çok üzüldüm. Yani bu, bu şekilde bu, bu olayla karşılaştığım zaman direkt dışarı çıkartıyorum zaten. Yani kesinlikle buna müsaade etmiyorum. İzin vermiyorum.
E, bu, böyle talepler çok oldu mu?
Yok, çok değil ama oluyor.
Ya sayısı var yani. Ya bir tane olmadı yani.
Sayısı var. Yok, bir tane değil, birkaç tane ama dediğim gibi kesinlikle dinimizce haram böyle şeyler. Ama maalesef ki oluyor. Ben bu şekilde kesinlikle izin vermiyorum. Hepsini gözümün önünde hepsini çöpe atıyorum. O şekilde dışarı çıkartıyorum, izin vermiyorum.
Bu hocam gerçekten çok şaşırdım. İnsanın o kadar acılı bir zamanında e, böyle bir e, büyüye, e, büyü düşünmesi, dünyalık bir şey düşünmesi gerçekten çok ilginç.
Evet.
E, bunun haram olduğunu siz zaten e, bir,
Ben hepsini açıklıyorum. Israr edenleri de e, dışarı çıkartıyorum. Kesinlikle izin vermiyorum. Ben de aynı sizin gibi tepki verdim. Yani bu acılı halde bunu nasıl düşünebiliyorsunuz diye. Dediğim gibi kötü işlerde kullanılan şeyler ama kesinlikle buradan seyircilerimize de söyleyeyim, böyle bir şey asla müsaade etmesinler.
evet. Etmesinler tabii, böyle bir şey haram ya, haramdır yani, haramdır.
Değil, evet, haram.
Sağlam bir şekilde cenaze gelmiyor tabii, parçalanmış cenazeler var, kaza kazada e, intihar, cinayet, evet.
Evet. İntihar, cinayet, yanık, her türlü geliyor.
Bu tür parçalanmış kolu, bacağı, işte kafası parçalanmış cenazeleri nasıl yıkıyorsunuz, nasıl kefenliyorsunuz?
Şimdi şöyle, dinimizde de e, vücudunun yarısından fazlası yoksa yıkanmaz cenaze.
Hmm.
Yarısından fazlası varsa, mesela kolu, bacağı yoksa yıkanır.
Evet.
Ama kafası ya da gövdenin belli bir kısmı yoksa yıkanmadan sadece kefenlenir ve öylece defnedilir.
Ya ona teyemmüm falan da yapılmaz.
Yok, öyle defnedilir. Ama dediğim gibi e, kolu, bacağı olmayanlara mesela yıkama esnasında kanama durmuyor biliyorsunuz. Artık vücut onun olmadığı için oraları tampon yaparak ve e, poşetle sarabiliyoruz.
Evet.
Dünyaya ait bir şey olmayacak dedim ama bu normal bir cenaze için. Zaruri hallerde bunları poşetle sarıyoruz abdestini aldırdıktan sonra.
Evet.
Abdesti de bozulmuyor, bunu da böylece bilinsin. Poşetle sarıyoruz, tampon yapıyoruz, sararak bu şekilde ya da kalan parça oluyor. Kaza esnasında bacağı kopmuş, dışarıda kalmış mesela.
Evet.
O bacağını da sonradan kefenin içine koyuyoruz, kolunu koyuyoruz, o şekilde defnediyoruz.
Evet. Peki hiç gayrimüslim birisinin cenazesini yıkayıp kefenlediniz mi?
Evet.
Gerçi onlarda kefen olmuyor, giydirme oluyor herhalde.
Evet, e, çok şaşırmıştım.
Yaptınız mı?
Ben morga gittiğimde bir cenazem vardı, onu yıkadım. Çıkmak üzereyken Yabancı uyrukluydu, İngilizce konuşuyorlardı. Tercüman geldi. E, hocam dedi bir ricamız var sizden. E, Hristiyanmış hanımefendi. Yıkar mısınız dedi. E, hani yıkama mecburiyetimiz tabii ki yok ama kimse yoksa eğer, yani zor durumdaki zaruri hallerde dediğim gibi yıkanabiliyor.
Hı hı.
Ben de kendi vicdanımla baş başa kaldığım için tabii ki yıkarım dedim. Hatta ilk defa yıkadığım için biraz zorlardım. Çünkü bana bir poşet verdiler. İçinde işte takım kıyafeti, eteği, gömleği, iç çamaşırı, çorabı, e, par- tabii tabii.
Hmm. Bayağı normal giydirdiniz.
E, ve kefenlemek daha kolaymış. <laughs> Kıyafet giydirmek bir ölüye çok zormuş gerçekten.
Tabii, tabii.
Sonrasında bir poşet daha verdiler. Baktım içinde parfüm, tarak vardı. Onları da, parfümü de sıktım. En son haç takmak istediler. Onu da buyurun dedim. Hani sizin dininiz, tabii ki takabilirsiniz dedim. O şekilde kıyafetli bir şekilde yıkamıştım.
Ha, çok ilginç bir anı oldu değil mi sizin için?
Evet, benim için öyle oldu.
Peki yine aklıma şöyle bir şey geldi. Tabii e, internette dolaşırken benim de bu karşıma çıktı. E, hiç yıkadığınız ya da kefenlemeye başladığınız bir cenazede böyle bir canlılık, bir hareketlilikle karşılaştınız mı hiç?
Evet, karşılaştım.
Gerçekten mi?
Canlanma değil de refleks diyelim. Ya ben yaşamadığım hiçbir şeyi anlatmıyorum zaten.
Evet.
Ee, çok etkilenmiştim bundan.
Hı hı.
Ee, bu da seksen beş yaşlarında bir teyzeydi. İlk içeri girdim, kıyafetlerini çıkartacağım, üstünü örtüsünü örttüm. Dediğim gibi bir kişi alıyoruz ya, henüz onu almadan ben hazırlıkları yapıyordum. Üstünü örtü örttüm, arkamı döndüm, kefenini hazırlayacağım, yakınını çağıracağım. Böyle dümdüz yatırmıştım onu. Döndüğümde elini üzerine kapatmıştı.
Ay Yüce Rabbim ya.
Evet, çok etkilenmiştim.
Evet.
Sonra döndüm, elini yanına koydum, tekrar döndüm, yine kapatmıştı.
Ne yaptınız?
Üç defa oldu bu olay.
Hmm.
Sonra anladım ben onu. Sonra hani e, öldükten sonra ruhaniyetleri bizim yanımızda dolaşıyor, kabre girince geliyor demiştim. Sonra kulağına eğilip söyledim, teyzeciğim merak etme, ben mahremiyete çok dikkat ediyorum, senin hiçbir yerine bakmayacağım dedim.
Ya o onun için mi elini kapatıyordu?
Evet, üzerine mahrem yerini kapatmıştı.
Ma ha. Ah canım ya.
Sonra tekrar koydum, bir daha koymadı. Sonra yakınını aldım. Ben gerçekten yani hepsine dikkat ediyorum ya, ona özel bir hassasiyet gösterdim. Yıkadık, kefenledik. Sonra yakınını merak ettim. Hani böyle farklı şeyler yaşayınca cenaze yakınlarıyla konuşma gereği duyuyorum.
Hı. Hı.
Cenaze yakınlarına sordum, teyzemin hayatı nasıldı dedim.
Hı hı.
O da dedi çok mahremiyetine dikkat eden biriydi. Saçının telini kimseye göstermemişti ve hiç evlenmemiş bir teyzemizdi bu.
Ya. Öyle mi?
Evet, bundan çok etkilenmiştim.
Ay Allah rahmet Allah rahmet eylesin. Ben bile etkilendim.
Amin.
O kadar güzel de anlattınız ki. Peki orada nasıl emin olabiliyorsunuz? Belki de canlanmıştı. Yani emin olabiliyor musunuz?
Hayır, şimdi biz morgdayken zaten önce doktor kontrolüne, ölüm kağıdını görmeden biz yıkamıyoruz.
Hmm.
Doktor raporunu veriyor, morga iniyor, oradaki görevliler kontrol ediyor. En son bize geldiği için hani öyle bir şey olmuyor. Hatta çıktığımda doktor, hemşire arkadaşlara da söyledim. Onlar da hadi manevi bir olay olduğu için onlar da şaşırdılar ama yaşama olayı yoktu yani öyle bir şey.
Peki şimdi tabii e, altı bin cenaze yıkadınız. Hepsinin yüz ifadeleri çok farklı oluyor.
Evet.
E, mesela böyle ilginç bir yüz ifadesi olan birisini hatırlıyor musunuz?
Çoğunlukla zaten ilginç oluyor ama şimdi şöyle var. Mesela cenaze yakınları bana diyor ki hocam işte annemin yüzü simsiyah.
Hmm.
İşte Allah korusun bu cehenneme mi gitti ya da çok kötü görünümlü. Ben onlara diyorum ki sakın böyle düşünmeyin. Güzel düşünelim, güzel olsun. Cenab-ı Hak az bir günah varsa canını zor almıştır. O da günahına kefaret olmuştur. Huzuruna en güzel şekilde almıştır diyorum.
İnşallah.
O zaman çok seviniyorlar, mutlu oluyorlar. İçleri rahat ediyor. Gözleri açık gelen cenazemiz çok oluyor.
Hmm.
İşte yakınları diyor ki işte abim dışarıda, uzak memlekette göremediği için mi acaba gözleri açık gitti diyor.
Hmm.
Ben de diyorum ki Cenab-ı Hak öleceği an perde kalkar gözünden. Gideceğin yeri görürsün.
Hmm.
Belki cenneti gördü, o kadar hoşuna gitti ki gözlerini kapatamadı.
Ya inşallah, inşallah öyle olmuştur.
Böyle düşünelim. İş.
Bir çocuk ölümler de var tabii.
En zorlandığım zaten çocuk ve bebekler.
Ya gerçekten.
Evet.
Neden zorlanıyorsunuz?
Çocuk ve bebeklerde yanıma kimseyi almıyorum. Tek başına.
Neden?
Çünkü ben de bir anneyim.
Evet.
Duygusallaşıyorum, ağlıyorum. O yüzden tek başıma yıkıyorum. Çocuklarda kimseyi almıyorum.
Orada başka bir duygular oluyor.
Bir ikiz doğumumuz olmuştu.
Evet.
Ee, doğdukları anda vefat etmişler. İkisini de yan yana yatırdım. Yıkamaya başladım. Sonra babası geldi, özellikle rica etti. Hocam sizden bir şey rica edebilir miyim dedi. Yeni doğdular dedi. Ben isim koymak istiyorum ama nasip olmadı dedi. Siz koyar mısınız dedi. Tabii ki dedim. Hani normalde evet erkek hocalar ezan okur ama orada öyle bir imkanımız olmadığı için ben ikisinin kulağına da ezan okuyarak birini kendi ismimi verdim, Fatma.
Hı hı. Ay.
Bir, diğerine de Betül ismini vermiştim. Onları da hiç unutmuyorum.
Onlar, peki onları da kefenlediniz mi Fatma Hocam?
Tabii ki, tabii küçük kefenler yapıyoruz onlara da. Onlar zaten melek ama dini usullere uygun olsun diye kefenliyoruz.
Ay ya. Melek, evet. Peki hiç hamile bir e, kadın e, yıkadınız mı, kefenlediniz mi?
Öf, maalesef cinayet olmuştu. Ee, otuz sekiz haftalık hamileydi bir annemiz. Kocası otuz sekiz yerinden e, bıçaklamış. E, hastaneye gidiyor. Bebek e, ölmeden karnından alıyorlar. Anne vefat etmişti.
Hı hı.
Yıkama esnasında hatta çok zorlandım. Çünkü bıçak darbeleri çok fazlaydı.
Çok kanama mı vardı?
Çok derin izler vardı. Ee, onu yıkadım ve bir ay sonra da e, hatta haberlerde gördüm. Bebeği de vefat etmiş. Annenin üzerine gömmüşlerdi. Onu da hiç unutamıyorum.
Evet, çok acıklı bir şey. Allah rahmet etsin.
Evet. Amin.
Peki e, tabii bir de eceli gelmeden diyelim, bilemiyoruz tabii, Rabbim onu bilir. Öldürülen bir cenaze oldu mu?
Oldu. Zaten cinayet olduğu zaman maalesef bir gün önce haberlerde görüyorum. Ondan sonra bana geliyor. Böyle bir durum da var. Ee, eşinden ayrılmak üzere olan e, bir erkek eşini pompalı tüfekle kaçmaya çalışırken arkasından vuruyor. Biliyorsunuz kurşun girdiği yeri değil çıktığı yeri dağıtıyor. Ensesinden vurduğu için yüzünü parçalayarak çıkmıştı. Sonrasında da çenesine koyup kendini öldürmüştü. O cenaze de beni çok etkiledi çünkü yüzüne bakadım, yüzü yoktu cenazenin. Bir tarafta eşi yıkandı, diğer tarafta kendisi. O cenaze de beni çok etkilemişti.
Bu yüzü dağılanlara da abdest aldırıyorsunuz değil mi?
Tabii kafası olduğu için dediğim gibi hani e, vücudunun yarısından çoğu yoksa yıkanmıyor ama vücudu parçalanmıştı. Üzerine bir örtü örterek görmemek için Öyle yıkadım, abdestini aldırdım, öyle defnettik.
Rabbim hepsine rahmet eylesin inşallah.
Amin, amin.
Mekanları cennet olsun. Günümüzde çift cinsiyetli insanlar da var.
Evet.
Ee, onları nasıl yıkıyorsunuz? Mesela çok merak ediliyor bu da.
Şimdi şöyle, bu ikiye ayrılır. Önce doğuştan olanlara hünsa deniliyor biliyorsunuz dinimizde.
Hünsa.
Hünsa deniyor. Bu Allah tarafından. Doğuştan çift cinsiyette doğuyorlar ama sonradan olanlar farklı oluyor.
Hı hı. Peki hünsa olanları kim yıkıyor?
Şöyle toplumda nasıl tanı? Ben e, hünsa cenaze yıkadım.
Hı hı.
Morka girdiğimde e, bana Fatma teyze, Ayşe teyze diye gelmişti.
Hı hı.
İşte kıyafetlerini çıkardım e, ama vücudu tabii biz e, hiçbir yerini görmüyoruz ama baktığımızda erkekti vücut. Vücut olarak erkekti.
Hı hı. Hı hı.
Ama çift cinsiyette doğduğu için ben hocama sordum. Doğduğunda toplumda nasıl tanınıyor? İşte Ali amca mı, Fatma teyze mi? Nasıl tanınıyorsa o kişi yıkar dedi.
Hı.
Bu teyzeyi de Fatma teyze olarak tanındığı için bayan hoca yıkıyor.
Ha, dolayısıyla siz yıkadınız.
Tabii ki.
Peki diğerleri sonradan cinsiyet değiştirenleri kim yıkıyor?
Kadın olarak doğup erkeğe döndüyse ilk doğduğu şeklindeki hoca yıkar. Yani kadın olarak yıkanır. Ama erkek olarak doğup sonradan kadına döndüyse erkek hoca yıkar.
Ha, yani erkek hoca yıkar.
Tabii ilk doğum hali nasılsa o hoca yıkar.
Öyle olur, evet.
Hı hı.
Peki Fatma Hocam çok teşekkür ediyorum ama son olarak size şunu sormak istiyorum.
Rica ederim.
Ölüm konusunda bize söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Ölüm deyince biliyorsunuz herkes korkar.
Evet.
Ama e, ölüm yokluk değil, varlıktır. Bence ölüm tekrar diriliştir.
Evet.
Düşünün ki anne rahminden nasıl doğarken bir sıkıntı yaşıyoruz ya, dünya hali de öyle. Ölüm anında o sıkıntıyı yaşıyoruz. Ama gerçek vatanımıza, ölüme, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna en güzel şekilde Rabbim gitmeyi nasip etsin.
Amin. Amin. Çok ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.